Pozitif Doğal Taş'tan herkese merhaba. Doğal taşları tanıtım serimizin bugünkü videosu selenit hakkında.
Selenit nedir?
Selenit, kalsiyum sülfattan oluşan alçı taşı ailesine mensup böyle çok yumuşak, saydam ya da yarı saydam bir taştır. Dikey dikey kırılımlardan oluşur. Böyle lif gibi yapılardan oluşur. Bu yüzden kırılması çok kolaydır ve sertliği de en yumuşak taşlardan biridir. Mohs sertliğine göre sertliği 2'dir. Bir tırnakla bile çizilebilir, yani o kadar yumuşaktır. Selenit adını Antik Yunan'da ay tanrısı diye geçen Selene'den adını almıştır.
Selenit türleri nelerdir?
Selenit türleri, selenitin bir şu şekilde bu çöl gülü diye bilinen doğal taş da aslında bir selenit türüdür. Tamamen selenitle aynı özellikleri taşır. Ama çöl gülü diye adlandırılır. Genelde bu şekilde beyaz olur. Parlaksı, camsı bir yapısı vardır. Bir de bu şekilde turuncu olanları vardır. Turuncu olanları bu başka rengi yoktur. Bunun farklı tonları olabilir. Tabii griden griye kaçan ya da turuncunun biraz açık biraz daha koyu tonları olabilir. Bu rengi almasının sebebi de demir sülfat karışımı, içine demir karışımı girdiği zaman bu rengi alıyor. O şekilde olanlar bu renk, başka bir rengi de yoktur. Çöl gülünün böyle de kahverengi tonları vardır. Piyasada ve internette selenitin bu şekilde rengarenk olanlarını görürsünüz. Bunlar gerçek değildir. Gerçeği şu şekilde, diziler bu şekildedir. O görmüş olduğunuz rengarenk selenit taşları boyadır.
Selenit kullanım alanları nelerdir?
Selenit negatif enerji barındırmadığı için en yaygın kullanılan kristallerin başında gelir. Selenitin negatif enerji barındırmamasından faydalanmak için bu şekilde diğer takılar ya da doğal taşlı farklı objeler selenitin üstünde bırakılarak onların hem negatif enerjisini alır hem de onlara pozitif enerji yüklemesi yapar. En yaygın kullanımı bu şekildedir. Aynı şekilde ortamdaki negatif enerjiyi de observe ettiği için, pozitif enerji verdiği için şu şekilde mumluklar, mumluk, böyle çeşitli objeler, böyle dekoratif objeler bu şekilde kullanılır. Şöyle masaj taşı olarak kullanılır. Şöyle şunlar da masaj taşıdır.
Selenitin bakımı nasıldır?
Selenit asla suyla temas ettirilmemesi gereken bir taştır. Suda bozulur. Temizliğini Şu şekilde şöyle bir hafif nemli bir bezle böyle silerek temizliğini yapabilirsiniz. Güneşten de etkilenir. Güneş altında bırakmamanız gereken bir taştır. Güneşte rengi solabilir ve yapısı da bozulabilir. Selenit önceden bahsettiğim gibi çok kırılgan bir taştır. Böyle dikey liflerden oluşur. Yani şöyle bir objeyi elinizden halının üzerine bile düşürseniz kırılabilir. Onun için elinizden düşürmemeye dikkat edin. Kırılgan bir taştır. Siz de doğal taşlara ilgi duyuyor ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca selenitle ilgili görüş ya da sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.